Aynen. Araca doğru iniyor. Vurabilirsem vuracağım da.
Aldım buggy'yi ben.
Çok zor. İndi bile. Aldı gitti ya.
Ne aldı? Hangi aracı aldı?
Geçersiniz be.
Araç geldi.
Nerede?
Sağdan.
Geldi değil mi? Aynen.
Aynen. Göstermiyorum.
Aa gelsin.
Ses yapmayın.
Ben bekliyorum.
Gel gel gel.
Hiç ses çıkartmıyorum ben.
Geldi.
Hoş geldin.
Bir dakika.
Gelsinler ya.
Oğlum sola da adam gitti.
O ne?
Bomba atsana. Bomba değil, bomba değil. Sol altta da adamı.
Abi biz bomba yiyeceğiz ha bak. 3 baygın var Barış abi.
Bombam yok. Ah.
Yanıyor.
Helal helal.
Baygın.
Emre çık buradan.
Ben bir can basayım.
Bir bomba geldi.
Bomba geldi. Sol taşta adam var.
Bomba geliyor.
Bayağı bir geri çıktım.
Bir sürü bomba geliyor.
Gelecek zaten. Normal.
Helal.
Ay. Ben kilimi çektim galiba.
Kill geldi aynen.
Halen orada. Aynı bomba attığım yerde. Böyle şuraya bir bomba.
Bomba kalmadı. Bak şurada adam var. Uzakta.
Onu biliyorum.
Bir baygına direkt yaklaşırım.
Bomba geliyor.
Bomba geldi.
Hatta biri arkadan dolaşıp benimle gelemez mi?
Abi ben size bir tane attım. Atsanıza şu yakındakini ya. Uzaktakini atacağım ben.
Emre arkadan dolaşıp bana gelsene. İki kişi şuraya oynarız.
Kim bu? Emre yakınında durma.
Çok güzel oynarız.
Diğer bombayı da bıraktım abi. Atın siz, geri gidiyorum.
Solda adam. Ağacın o taraftalardı beyler.
Burada var.
Arkamdan abi.
Orada şu an yok. Yok yok, o ağaç değil ya.
Sesi aldı adamın.
Alacak aynen.
Ay molotof.
Bir ateş etsenize oraya doğru. Oyalasanıza. Size baksınlar yani.
Barış o kadar bomba geliyor ki.
Odaklansınlar size.
Can niye bu kadar gitti ya?
Emre sağ açıldı.
Ben sağ tepeye çıkayım mı?
Aynen. Sağ.
Adam aracı aldı biri.
Araca bindi. Arka taraf bindi ama.
Acele yok.
Bu molotof attı. Adam alamadınız mı bunu?
Birinin canı yok.
Gel gel gel. Sağlı gel.
Önümde Emre.
Önümüzde.
Adam solda.
Şuraya baksana.
Can basacak önümüzde.
Bombası var bunun. Bombası aldım. Selo silah tutsana.
Burada.
Bekle silah tut.
Dur dur, bunu alacağım. Can yok. Bunlar öldü.
Helal helal.
Bunlar öldü.
Tamam.
Hemen loot yapalım beyler seri bir şekilde.
Oo, drop'umuz da varmış. Ben bunu aldım direkt.
Seri bir şekilde mermi mermi mermi.
30 kit var mı?
Araçları getirin.
AVM var. Alsanıza bunu.
Orada mı? Alayım.
Aynen.
Kırmızıya çık. Kırmızıya çık. Drop'tan varmış Barış.
Aynen.
<laughs> Burası araç. Yine alalım.
O yukarıdan bir tane alamaz mı Selo?
Alırız. McLaren falan vardı. Hızlı en kötü alırım hızlıyı. Emre McLaren'ı aldı.
Arkama bir tane bıraktım Selo.
Ben hızlıyı alırım.
Bunu alsana.
Al al. İn. Oradan bir tane çek hemen gel.
Ben hızlıyı aldım. Hızlı nerede?
Hızlıyı ben arkaya götürdüm. O marklarını alsana.
Abi kasıyor.
Diğer tarafa doğru in.
Çok kasıyor yani. Bekliyorum sizi.
Aa, alttan geçiyor, alttan geçiyor.
Araç geçti la.
Geçti gitti ya.
Aa, patlattık onu. Patlattık.
Ben görmüyorum.
Çok iyi.
Çok iyisin abi.
Çok güzel.
Bir kill mi?
Aynen.
Bir kill. Bir kill bir kill.
Güzel saklayın araçları.
Başka yer varsa orayı alabiliyorsak alalım ya.
Benim araç sıkıntı ya. Burada vurabilir.
Başka yer. Şu ev var da. Ya o ev şeymiş.
Buradan çıkmak çünkü biraz zor olacak gibi. O yüzden de. Ana. Beyler buraya gelebilirler ha, öyle bir bakmak için ilk önce. Ona göre.
Direkt inebiliriz.
Şu ev yolun karşısındaki ev değil mi? O boş mu ki? Şuradaki ev. Ama tepe
İşte orada bir tane ev var, ben de oraya gidiyorum alsak ama tepesi sıkıntı onun.
Hayır gitti Mirado.
Burası yana atıyor mu?
Mirado gitti. Şimdi.
Atmıyor.
Birimiz buggy ile gidip baksak mı ya?
Olabilir.
basıyor. Yoldan geçebilir.
Leones'in içi gelebilir.
Arkaya bakacağım ben.
Şurada araçlar vardı. Çıktılar mı onlar?
Onlar gözükmüyor ya. Uçabilirler.
3-4 tane araç vardı orada. Dedim ben buggy ile bir şuraya bir tur atalım mı? Bir kişi.
Alan kapanıyor zaten.
Öyle. Tamam, o da olur. Keşke bize kapatsa.
Buralar olabilir ya. Berbat yerler ama.
Araç aldık aldık aldık.
Heh.
Durdu mu?
Nerede?
Yok durdu ya. Geçmedi. Şurada.
Tamam bekle. Bizi görmüş olabilir. Ya da benim. Bir tane daha araç bile. Bunlar şey.
Durdu.
Alanın dışı cam basıp mı ilerleyecek?
Abi tepe bakına gözükebiliriz.
Şuraya çıkar.
Onu
Yoldan geçeni,
İyi geçiyor.
alıyor muyuz?
yoldan geçeni al. Yoldan geçeni.
Aldık. Patladı mı? Çok güzel. Barış bize açısı kapandı biliyor musun? Çukura geç.
İçeride.
Beyler alan çiz. O dediğimiz tepe alanda bu arada.
Çıkalım direkt.
Dediğimiz tepe ve ev alan ortası var ya, orayı alabilirsek süper olur.
Buggy aldım ben.
Şu adam.
Bunu baymayı deneyeceğim yani.
Buggy'de bakacağım direkt.
Rasal oraya mı tur atacaksın? Bir at ya.
Aynen.
At at turunu at Barış.
Özellikle ev boşsa var ya, mükemmel olur orası.
Çıkacak şey şu.
Ya orası çukur var. Bir dakika ben şu tören çatısına çıkayım bari.
Gel gel gel. Ev boş gel.
Gidelim mi?
Aa, tamam sal onu. Gidelim gidelim.
Gidelim.
Emre aracını al.
Alıyorum. Benim araç.
Aracın burada burada. Bak solda direkt.
Abi ne yapıyorsun? Geliyorum.
Yerimiz çok iyi bu arada. Ama bu tepe işte biraz sıkıntı. O da gelmez diye düşünüyorum ya.
Arabaları mecbur böyle çekeceğiz ya. Arka alır.
Burası kim? Bak buraya çekin, burası görmez. Anca tepe gelirse yani. Kaç tane sis var sizde?
5 abi.
Şu var.
7 var.
Burada bir tane kit daha var.
9 kit var bende. Onu da alayım.
Bende de 6 kit var. 6 kit var. 4 kit 6 sis var.
Bizim tepe geliyor. Gelecek yani.
Bizim tepe mi?
Aynen kesin gelecek ya.
Gelir. Gelsin, yapacak bir şey yok. Bomba yemeyelim yeter. Aslında birimiz o tepede mi dursaydık? Hani dolu diye belki gelmezlerdi.
Agi ile rotate atın biriniz ama ya da McLaren'la at, McLaren'la.
Emre.
Emre bir bak bakayım. McLaren'la şöyle tepede dolaş.
Yani bu tepede git gel böyle.
Araç geliyor mu?
Herhalde seni görürler. Gelmezler belki ha. Alan kapanıyor bu arada.
Abi solda adamları görüyorum. Durup vurabilirim.
İyi, alan bize vermedi.
Alan verdi.
Alttaki ev boş mu acaba?
Neresi Barış?
Alttaki ev var.
L. Deneyelim mi?
Arka boş gibi abi.
Boşsa bence girelim ya.
Ama
Şurada var. Gidiyoruz mu?
Bir çekmeyi deneyeyim mi abi oradan?
ya yer alalım ya. Deneme gel gel.
Bakacağım yine.
Gidelim, yer alalım.
Geldim.
Sendeyiz Rasal.
Boş boş boş. Hiç araç yok.
Boş mu?
Hiçbir şey yok burada.
Aldık o zaman orayı.
Aa, kapılar açık ama.
Alırız ya.
Kapılar açık da kimse yok.
Ama araçlarımızın çoğunluğunu alırlar.
Evet.
Yapacak bir şey yok ya. Ayrı evler dursana da kafa gelirse.
Tamam.
Evleri isterseniz kontrol edin ya. Belki yatan vardır.
Rasal dur.
Evet, şey yapacağım da psikolojim. Belki arkaya görmezler.
Tam böyle yapayım da. Hepimiz birer evde duralım. Ben şu evin içinde duracağım. İnşallah kimse pusmuyordur. Amin.
Bak şurada biri var.
Neyse mi?
Vur vur. Şey yapabilirim vur ya Emre.
Artık vurun ya Emre.
Okey. Şöyle bir tane sıkayım. Şurada.
Evet çok kötü ya, açım yok.
Alanın dışarı vermesi ya. Beyler bayılmamaya odaklanın. Kafa gelir çünkü bak buraya.
Aynen kafa gelir buraya her türlü.
Hadi hadi.
Boost'unuzu
Çok kasıyor.
Kafa gelir ya.
gelecek gelecek.
Benim açım hiç yok ya buradan. Ben buradan çıksam mı?
Koşuyorlar. F2 attım.
Burası yok.
Ya var ya adam sonluk baktı ya.
Şu sis gözüküyor mu? Gözükmüyor. Şöyle kill çeksem.
Alan kapanıyor. Şuradan koşuyor galiba şuradan. Kill çektim oradan.
Ben birini bayıltıp
Tamam güzel. Var mı orada başka?
Yok öldü direkt.
bitirdim şuradan.
Belki ekip vardır bilmiyorum.
Alan dışıyız.
Aynen aynen koşuyor koşuyor.
Alan dışıyız.
Beyler şurası. Koşuyor.
Öldü. Hello o mu?
Bilmiyorum göremedim ben.
Alan dışıyız.
Biz girebiliriz ya. Şurası sokmayalım.
Şuraya girelim mi? Şuraya.
Gireriz ya.
Orası alan değil mi? Yo. Alan dışı.
Biz gireriz ya, sis falan toplayın da 7 tane sis var bende.
Güzel yer var mı? Güzel yer. Çukurlu.
20 metre abi.
Yok bakayım. Yok galiba ya. Şurada da adam var ha.
Motora bindi.
Motor.
Çıkacak gibi.
Bırakacağım ya oraya.
Elinde KNT'si var burada. KNT bakıyordur. Nasıl render bakısı?
Ya bakta ya.
Aynen baktı.
Böyle bir render bug yok bu arada.
10 saniyeleri var.
Neresi alanda? Şurası mı alanda?
Bilmiyorum ki. Beyler sisleri siz hazırlayın da. Ben bunlara bir bakacağım ya. Kill çekmeye çalışacağım bunlardan.
Adam gidiyor.
Kim bize atıyor? Biri bize atıyor.
O adamlar yer aldı ya.
Baygın abi.
Aa.
Tek miydi abi o?
Motor oynadı.
Beyler gidelim. Beyler beyler.
İleri çekiyorlar ya.
Sol tepe. Benim bulunduğum yer. Gelsene.
Barış abi.
Abi orada bir baygın var.
Üstümde adam. Beyler dikkat et bomba yeme.
Beyler solumuz yok.
Yakın vardı.
Bomba
Sorun yok abi. 6 kişi kalmış.
Bomba yemeyelim.
Burada sis var da yatıyor olabilir.
Alandayız. Çok güzel.
Arka bitti değil mi abi?
Yakın durmayalım.
Yok yok bitmedi bitmedi bitmedi.
Yatıyor yatıyor. Baktan nasıl gözüküyorsa adam.
Nerede Emre?
Orada adam mı var?
Evet.
Aynen aynen.
Kit basıyor. İyi, şu drop'u
Nerede? F2 var mı?
Şurada.
Barış bir dakika.
Tamam güzel.
Çok güzel. Neresi baygın?
Arka bayıldı. Şurası.
Tamam çok güzel.
Abi 10 metreden tepe bak olmaz ya. Kafası gözüküyor.
Vallahi öyle. Harbiden öyle.
Bomba falan yok ya. 5 kişi kalmış.
Deneyeyim abi, bir tane bomba var.
Tabii bekle. Yakın durmasana da.
Bekle.
Eksik var ya.
Hala mı
Solda duracağım ben.
Emre o bombayı bana versene.
kit basan var ya?
Al abi.
Taşladı. Şurada. Canı yok bu arada.
Abi solda başla.
Barış yerini yersen.
Evet.
Sollu şurayı
Şurası alan dışı bu arada burası.
Altı koşuyor adam. Ay vuramadım ya.
Orada mı?
Aynen abi orada.
Oraya bir bomba gider aslında bir dakika.
baydı birini. Yukarıdan birini baydı.
Aynen.
Aynen. Oynayalım mı yukarıya?
Gerek yok bence şu an ya.
Pili çekebiliyor muyum?
Oy nasıl o bombaya düşmedi o adam?
Çekemiyorum.
Bitirdi.
He, alabildiğinizi alın.
Bir kaldı.
Son iki.
Molotof atacağım.
Bir dakika.
Bir kaldı.
Bir kaldı. Bir kaldı.
Bir kaldı tamam.
Bence bir çukurdadır.
Ben bir alan dışı yapıyorum. Alan dışı yapıyorum şu an. Yok kimse burada. Uy alan dışı. Lan lan lan. Lan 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 lan. Ya işte. <laughs>
Git mi dönüyor acaba?
Muhtemelen öyledir. Çünkü ben var ya bayağı gittim ha. Yok adam ortalıkta yani.
Kaç kiliniz var? Kill alamadık fazla ya.
3.
2 var.
3. Baya var ya daha ne?
Evet iyi iyi. Güzel güzel tamam.
Daha ne alalım? 4 3 2.
Şeyde kalmış herhalde. Sağ tepe vardı ya sen vuruyordun. Selo.
Hmm.
Onlar kalmış.
Aynen.
Aynen. Güzel güzel.
Sende kaç kilo var?
Bir var.
1 10 10.